Nakiş, nereye?
Hı. Ay ben bu evdeki bu sorulara bayılıyorum. Nereye olabilir? Yani gitsem gitsem nereye gidebilirim?
Hı?
Ya bir kat yukarı ya bir kat aşağı.
Nakiş, senin bu hallerin dün geceden olmasın?
Ne olmuş ki dün gece?
E,
Yok canım bir şey, laf işte. Sen beni lafa tut da Murat da buzlu kahve içsin.
Murat Hoca uyandı mı?
Yok, uyanmadı ama ben yine de kahve yaptım. Belki rüyasında içer diye.
Hmm.
Ya bu Nakiye'yi tanımasam var ya. Ergenlik çağındaki genç kızlar gibi ha.
Dün gece Nakiye'nin başına büyük bir felaket geldi.
Ne gibi?
Babam.
Baban?
Hı hı.
Hasret, gerçek bir felaketten bahsetmiyorsun değil mi?
Gayet de gerçek bir felaket. Babam Nakiye'ye keman çaldı.
Kahveni sehpaya bıraktım.
Tamam.
Levent, ben seninle başka bir şey konuşmak istiyorum.
Hı. Direksiyon talimleri meselesi mi?
Kendin olma meselesi.
Kendin olma mı?
Hı hı. Şimdi ben iyi bir öğrenci olmak istiyorum ya.
Hı.
Murat Hoca bana kimseye benzeme, kendin ol diyor.
E.
Ne e'si?
E senden dünyanın en kolay şeyini istemiş. Kendin olmanı. Başbakan ol, fil ol, masa ol dememiş ki.
Aman masa olmak zor bir şey mi be?
Bilmem, dene bir istersen.
Bak, ben şunu merak ediyorum. Mesela sen kendin misin?
Hmm, e, bildiğim kadarıyla öyle, evet.
Yani böyle burada becik becik oturup kahveni yudumlarken mi kendinsin? Yoksa Nakiye'nin yaptığı keklerin dibini parmağınla sıyırırken mi?
Ee, evet, biraz karışık galiba.
Ne kadar kendin? Az mı çok mu? Ne zaman kendin? Bazen mi yoksa her zaman mı?
Hmm.
Bunu öğrenmek istiyorum. Anlat bana.
Ben... E... Neden ben? Allah Allah. Bana ne? Sen git Murat'a sor. Böyle şeyleri öğretmek Murat'ın işi.
Murat Hoca bunu anlatamıyor. Daha çok kafamı karıştırıyor.
Ee, Murat dedik değil mi? Doğru. Benim yukarı çıkıp bir konuşmam lazım.
Levent, ne zaman öğreteceksin?
Pek yakında. Pek yakında.
Alo, efendim Zuhal Hanım, dinliyorum. İstanbul'un müzikle buluşma projesi, evet. Ana sponsoru İzmirli bir firmaydı. Sponsorluktan geri çekilmeyi mi planlıyorlarmış? Ha, peki, tamam. Ben hemen vakfa geliyorum.
Hadi ben çıkıyorum.
Bir yere mi gidiyorsunuz Sayma Hanım?
Mutfak alışverişini öğlen olmadan bitireyim istedim Nesrin Hanım.
Tamam da ben şoföre izin verdim. Bir iki saat beklemeniz lazım.
Eğer izin verirseniz arabayı ben de kullanabilirim Nesrin Hanım. Tecrübem var.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Yine Saime Hanım'ı övmeyin sakın. Araba kullanıyor diye başımızın üzerinde taşıyacak halimiz yok. Sanki bir öğreten oldu da biz de öğrenmedik.
Ben bir şey demedim.
Ben de araba kullanıyorum.
Hı.
İnanmayan Levent'e sorsun.
Kahvaltıya başlamışsın.
Yok, bu atıştırmalık. Aparatif. Sen de ister misin?
Yok, ben bir sade kahve alacağım.
Sabah sabah aç karnına kahve insanı sinirli eder be. Eder. Ondan böyle bu.
Annem Hasret'i Selin'e benzetmeye çalışmış. Düşünebiliyor musun?
Meseleyi büyütme. Yani Hasret Selin'le ilgili bana da sorular sordu. Benden yardım istedi. Annemden de istemiş olabilir.
O istemiş olabilir. Ama annemin teşvik etmesi gerekmiyordu.
Sen onu beğeneceksin diye Hasret'in yapmayacağı şey yok. Ama zaten senin onu beğendiğinin farkında bile değil.
Evet. Onu beğeniyorum. Bence doğru bir yolda. İyi çalışıyor. Başaracak.
Sen var ya, kafa karıştırmakta birebirsin. Yani kızın da kafasını karıştırmışsın.
Kimin? Hasret'in mi?
Evet, kendin ol demişsin. Kız şimdi bana soruyor. Ne zaman olayım, nasıl olayım, nerede olayım diye benden yardım istiyor.
Aramıza hoş geldin öğretmenim.
Yok, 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 yok. Bak, bak beni karıştırma. Ben anlamam hocalık işlerinden.
Aa, hadi Levent. Arkadaşının sırtından biraz yük al. Göster ona ihtiyacı olan şeyleri. Bak. İyi bir arkadaş olduğumu sıkıcı işleri üzerime alarak sana kanıtlayacağım.
Neymiş o sıkıcı işler?
Büyük gösteri tanıtım metinlerine göz atmak, sponsorun taleplerini değerlendirmek. Ha bir de hala içime sinmeyen sahne akışı için bir hal çaresi bulmak. Ha bir de unuttum, en önemlisi. Yeni okul müfredatı için acımasız eleştiriler hazırlamak.
Ee... Of, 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 of.
Seni seviyorum.
Ben de.